Topu kendi aldı. Kısa pas. Topu kendi aldı. Topu kendi aldı. Bu oldukça iyi. Gol! Harika vuruş, güzel gol. İşte top geliyor. Kısa pas. Topu geri aldılar. Gol! Böyle goller onun için normal bir performans. Tekrar. Ara pas. Kısa pas. Bu bir faul topu. Topu geri aldılar. Çok hoş ara pas. Kısa pas. Gol! Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor. Topu kendi aldı. Bu oldukça iyi. Faul topu. Kısa pas. Topu geri aldılar. Bu oldukça iyi. İyi kurtarış. Kısa pas. Kısa pas. İlk yarı bitti. İkinci yarıdaki muhteşem performansı sabırsızlıkla bekleyelim. İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Bu mükemmel bir gol. Top içeride. Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok. Tekrar. Ne kadar harika bir fırsat. Gol! Böyle goller onun için normal bir performans. İşte top geliyor. Ara pas. Kısa pas. Topu kendi aldı. Bu oldukça iyi. Gol, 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 gol! Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi. Tekrar. Kısa pas. Kısa pas. Topu kendi aldı. Faul. Serbest vuruş. Güzel bir defans. Out atışı. Harika bir kurtarıştı. Bu oldukça iyi. Kısa pas. Top çalma. Topu geri aldılar. Gol! Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok. İşte top geliyor. Kısa pas. Kısa pas. Gol! Böyle goller onun için normal bir performans. Tekrar. Skor sonucu.